Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. 10 ay daha sabır ve geleceğe adım adım. Hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın. Hiç kimse çözüm yok sanmasın. Çünkü seçim geliyor. 10 ay sonra seçim sandığına gidecek 20 yıllık çürümüşlüğe son vereceğiz. Ve 13. Cumhurbaşkanı'yla Altılı Birliktelik Kabinesi kolları sıvayacak. Atılacak adımları altı liderin konuşmalarından alarak şöyle sıraladım. 1. 13. Cumhurbaşkanı seçilmesi. 2. Milletvekili seçiminde iktidara en az 400 milletvekili kazanarak gelinmesi. 3. Bir lider Cumhurbaşkanı olur, 5 lider Cumhurbaşkanı yardımcısı olması. 4. Kabinenin 6 lider tarafından oluşması. 5. Genelkurmay Başkanı, jandarma dahil kuvvet komutanlarının Ağustos 2023 Şurası'nda değiştirilmesi. 6. MİT ve Emniyet Genel Müdürlüğü'ne atamalar yapılması. 7. Bağımsız yargı oluşturulması. 8. AKP'li valiler, kaymakamlar, emniyet müdürlerinin değiştirilmesi. 9. Ekonomi yönetimine kariyeri olan liyakat sahibi bürokratlar atanması. 10. Medya reformu yapılması, RTÜK yasası ve üyelerinin değiştirilmesi, TRT, Anadolu Ajansı ve Basın İlan Kurumu yönetimlerinin değiştirilmesi, haksız ve hukuksuz RTÜK'ün siyasi cezalarının sonuçlarıyla iptali ve para cezalarının faiziyle iadesi. 11. Yasaların Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sivil toplum kuruluşlarının da görüşleri alınarak çıkarılması. İstanbul Sözleşmesi'nin yeniden yürürlüğe alınması. 12. Şeffaflık ve nereden buldun yasalarının çıkarılması. 13. Kamu özel işbirliği sistemi sonlandırılması. 14. 20 yıl boyunca ihale yapılmadan dağıtılan işlerin dosyaları tek tek açılması. 15. MASAK yönetimi değiştirilir ve ilk olarak haksız kazanç elde edenlerin yurt içi ve yurt dışı mal varlıkları araştırılır. 16. Yurt dışına kaçırılan paraların yasal durumunun belirlenmesi. 17. Kızılay başta tüm vakıflara yapılan bağışlar ve harcamaların hukuken araştırılması. 18. 4 bakan hakkındaki dosyanın yeniden açılması. 19. Reza Zarrab, İran, Halkbank, Erdoğan ailesi vakıfları ilişkileri hukuken araştırılması. 20. Ege denizimizde Yunan işgali altındaki vatan toprağı 20 Türk adası geri alınır, Türk bayrağı dikilmesi. 21. Süleyman Şah Türbesi vatan toprağı olan gerçek yerine taşınması. 22. Suriye ile diplomatik ilişkiler kurularak sığınmacıların ülkelerine güvenli şekilde dönmesi. 23. Rusya ile S-400'ün geri gönderilmesi görüşmeleri başlatılması. 24. Amerika ile sorunların çözümü, F-35 uçak projesine Türkiye'nin yeniden katılması, hava savunma sistemi Patriotların satın alınması, F-16 uçaklarımızın modernizasyonu, Fethullah Gülen'in iade edilmesi, Kuzey Suriye'deki terör devleti desteğinin sonlandırılması. 25. Özgür medya için yasal değişikliklerin yapılması. 26. Milli Eğitim müfredatının yeniden Atatürk ilkeleri doğrultusunda çağdaşlaştırılması.
Devlet yurtlarının arttırılması, cemaat ve tarikatların yasa dışı yurt ve evlerinin kapatılması, doktorlar başta beyin göçünün engellenmesi, yurt dışındaki genç beyinlerin Türkiye'ye dönüşlerinin teşvik edilmesi. 27. YÖK'ün kaldırılması, rektör seçimlerinin her üniversite tarafından yapılması. 28. Atanamayan öğretmenlerin atanması. 29. Emeklilikte yaşa takılan yani EYT'lilerin haklarının iadesi. 30. İcra dosyalarının hacizlerin büyük ölçüde kaldırılması için gerekli af ve yasal düzenlemeler yapılması. 31. Avrupa Birliği'ne tam üyelik için görüşmelere hızla başlanması. 32. Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin kaybettiği hakların yeniden kazanılması. 33. Kıyıların yağmalanmasının engellenmesi. 34. Andımızın okullarda yeniden okunması. 35. Kaldırılan Atatürk ve TC adlarının yeniden kullanılması. 36. FETÖ'cülerin el konularak kayyumlar tarafından yönetilen şirketlerinin ve satılan varlıklarının hukuki ve ekonomik açıdan araştırılması. 37. KHK mağdurlarının tüm haklarının iadesi. 38. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yeniden çağın gereklerine göre yapılanması. 39. Asker hastanelerinin TSK bünyesine alınması. 40. Askeri okulların yeniden açılması. 41. FETÖ, PKK başta tüm terör örgütleri ve destekçileriyle mücadele edilmesi. 42. FETÖ'nün siyasi ayağının belirlenmesi. 43. Yurtta Sulh Konseyi üyelerinin ortaya çıkarılması. 44. 15 Temmuz'a neden olan sorumlulardan hukuken hesap sorulması. 45. Güçlendirilmiş parlamenter rejim çalışmaları için anayasa değişikliği çalışmalarının sivil toplum kuruluşlarının görüşleri de alınarak başlatılması. 46. Demokrasinin yeniden tesisi için siyasi partiler, Yüksek Seçim Kurulu ve seçim yasalarının değiştirilmesi. Değerli okurlarım, 20 yılda AKP devlet yönetimini öyle zaafa uğrattı ki demokrasiyi rafa kaldırdı, İnsan hakları o kadar çiğneniyor ki gelecek Cumhurbaşkanı ve kabinesi günde 24 saat çalışacaktır. Ve görüyorum ki 6 partinin kadroları bu adımları atacak kariyerli ve liyakatli kadrolara sahip. 6 lider de %100 uyum içinde Türkiye'mizi Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında Türk milletiyle el ele, ülkelerle barış içinde yönetme kararlılığındadır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.